Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen de onun elçisisin.
Ve ben de şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve sen Muhammed onun elçisisin.
الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله.
Çok sayıda Müslüman öldürüldü. Anlaşmayı bozdular.
Bu olay üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karar verdi. Artık Mekke'ye dönme vakti gelmişti.
Peki, Allah'ın elçisi.
Biz hazırız ey Allah'ın elçisi.
Mekke'ye gidiyoruz.
Müslümanların artık 10.000 kişilik bir orduları var. Ve en iyi komutanlarımız onların yanında.
Dur!
Ne istiyorsun? Ben buraya Muhammed'le konuşmaya geldim.
Ellerini göster. Hemen!
Ona şimdi zarar vermeye çalışmam aptallık olurdu.
Daha önce denemiştin.
Barış adına geldim.
Bu adamları suçlayamazsın. Endişelenmeleri çok normal.
Doğru.
Bizi bağışlayın. Zulmettik, adaletsiz davrandık. Ve çaldık, işkence yaptık, öldürdük. Artık daha fazla karşı koymayacağız. Zaten koyamayız da.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle dedi. Hiç kimse öldürülmeyecek. Haksız yere yurdundan sürülmeyecek. Mekke İslam'ın ruhuyla çepeçevre sarılacak.
Öyle olacağından eminim. Artık ben de şehadet etmeliyim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve sen Muhammed, onun peygamberisin. Şehri hazırlamalıyım. Size yaptığım onca kötülüğe rağmen Muhammed hayatta olduğun için mutluyum diyebilirim. Yönetenlerden en sade Müslümana kadar her zaman böyle olsun.
Artık sonsuza kadar özgürsün dostum. Hem bedenin hem de ruhun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
<laughs> Sonunda yuvamıza döndük.
Allah'a şükürler olsun.
O gün hissettiklerimi hayatım boyunca unutamam. Tarifi imkansız bir coşkuyla doluyduk. Birkaç yıl sonra kısa süren bir hastalık sonucu Peygamberimiz Medine'de hayata gözlerini yumdu. 63 yaşındaydı. Her zaman sade ve mütevazı bir hayat sürdü. Elindeki her şeyi yoksullara dağıttı.
Ah, keşke Muhammed'i görebilseydim. Keşke sesini duyabilseydim.
Evet. Ama Allah'ın kelamı halen dillerde.
Peki şimdi nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Ben biliyorum. Belki de burada kalıp Mekke'de çalışabilirsiniz. Peki elinizden ne iş gelir?
Ah, çok güzel.
Aynı sizinki gibi bir tezgahım vardı benim de ama kaybettim. Her şeyimi aldılar.
Ah, eğer yün olsaydı bizim tezgahımızı kullanabilirdi, değil mi?
Evet. Elbette kullanabilirdi.
Bayım, başına yününü kullanabilirsiniz.
Hayır, olmaz. O size ait.
Hayır bayım, o artık size ait. Hadi onu birlikte pazara götürelim bayım.